Nasıl başladı bu macera? İlk Marmara Denizi ile başladı. Oradan Ege'ye ve Akdeniz'e sıçradı. Kendi teknemizle artık bütün Marmara Denizi'ni, Ege Denizi'ni ve Akdeniz'i boydan boya tamamen bütün ilçeleriyle, illeriyle, köyleriyle, antik kentleriyle, şelaleleriyle, işte doğal yerleriyle, doğal gıdalarıyla, en güzel yerleriyle tamamen gezip bitirmiş durumdayız. 22.07.1982 doğumluyum. Bu tarihten önce yani 45 yaşına kadar böyle bir hedefim vardı. Bunun büyük bir bölümünü tekneyle, ailemle bu seyahatin tamamını bitirdim. Onlar da hep yanımdaydılar. Birçok koyları gezdik onlarla beraber. Birçok köyleri gezdik, birçok tatlı, farklı tatları tattık. Türkiye cennet gibi bir ülke. Artık bu seyahatin son noktası olan, daha önce hiç uğrayamadığım, hep içimde kalan Uçarsu. Yani bu Akdağların, şu anda Akdeniz'in en yüksek noktası olan Akdağların bulunduğu yerlerdeyiz. Traderlar zirveleri sever. Biz de bu zirvelerde, bu dağlarda teker teker bütün akarsuları, bütün köyleri dolaştık. Teker teker oradaki lezzetleri tattık. Buralara geldik, işte keçilerinden tattık. Ege'ye gittik, bu bölgelerdeki Akdeniz bölgesindeki elmalardan tattık. Ne bileyim, türlü türlü tatlar tattık, türlü türlü hayatlar yaşadık. Bunları teker teker işte bir anı olarak sakladık. Umarım bunları anlatma şansımız olur. Sizlere aktarmayı çok isteriz. Belki bir soru cevap yaparız ve bu şekilde buna bir video hazırlayarak hepinize sunmuş oluruz. Sevgilerimle, kocaman sevgilerimle. <laughs>
Merhaba Selçuk.
Ne haber ya?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> Gördüğün gibi gene size yemek yapıyorum her zamanki gibi.
Kolay gelsin.
Ve yemek yapmayı çok seviyorum.
Ne yapıyorsun?
Yemek yapmayı çok seviyorum.
Ne yapıyorsun bugün bize?
Çıtır tavuk.
En sevdiğim.
<laughs>
Şimdi her yeri yaşayıp, her yeri görüp, her yeri deneyimledikten sonra sana birkaç sorum olacak.
Gönder gelsin.
Merak ediyorum bunlar hakkında sen ne düşünüyorsun?
Evet.
En iyi meyveyi sence nerede yedik?
En iyi?
Meyve.
En iyi meyve. Aa, en iyi meyve. En iyi meyve, en iyi meyve. Bayramiç civarı olabilir.
Evet.
Bayramiç'te çünkü en güzel köy pazarları orada kuruluyor. Orada Bayramiç beyazı var. Ve çok lezzetli bir şey.
Evet.
Bayılıyorum ona. Hatta Bayramiç'te köy pazarında şey var. Yıldız teyze. Ona buradan kocaman sevgiler gönderiyorum. İnanılmaz bir kadın. Yaşlı bir kadın. Fotoğraflarımız var onunla bir sürü. Her gittiğimde mutlaka ziyaret ederim. Hatta ve hatta kışın Bayramiçli olan arkadaşlarımız var. Onlarla vasıtasıyla ona selam gönderen biriyim. Bayramiç'e kocaman sevgiler. En iyi yer Bayramiç.
En iyi kavunu nerede yemiştik?
Neyi?
En iyi kavun.
En iyi kavun. Var ya bak, bu konu ikiye ayrılır. Bir Manisa'da kavun yedik beraber. Güzelce yolun üzerinde ama neydi o? Acıpayam kavunu. İnanılmaz bir kavun. Yani derler hep Manisa falan kavun olayı da. Acıpayam kavunu tek tek geçerim. Kesinlikle muhteşem.
Doğru. Ben de katılıyorum sana. En iyi eti nerede yedik?
En iyi et. Düşünüyorum. En iyi et. En iyi et. Aa dur. Bayramiç'le Altınoluk arasında öğretmenin yeri diye bir yer var. Öğretmenin yeri. Hatırladım. O öğretmenin yerinde kuzu tandır yemiştik. Hatta bize küçük bir tane mangal hediye etmişti. Yediğimiz en iyi kuzu çevirmeydi. Bence Altınoluk'la Bayramiç arasındaki o yol üzerindeki öğretmenin yeri. Bence en iyi et. Kesinlikle.
Benim en sevdiğim ada. En sevdiğimiz mezeler orada vardı. Yani ben öyle düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Of, kesinlikle sana katılıyorum. Vahit'in yeri, Bozcaada. Efsaneydi. Şimdi olsa gene giderim abi, biliyor musun oraya? Orayı çok seviyorum. Hatta hatta evlenmeden önce biliyorsun ben Bozcaada Rock Festivali'ne gitmiştim. Hatırlıyor musun?
Evet.
Evlenmeden önce Bozcaada Rock Festivali'ne gitmiştim oraya.
Peki en iyi şarap?
Bekarlığa veda partim. He?
En iyi şarap.
Of, şarap deyince aklıma direkt Tekirdağ gelir, Şarköy. Tek geçerim. Hele kışın ama yazın değil, kışın. Kışın Şarköy'de o sahilin üzerinde bulunan bir tane otel var sağ tarafta. O otel kıyıları birazcık fazla dalgalı. Tekne için müsait değil. Tekneyle kesinlikle Şarköy taraflarına gitmeyin. Çünkü çok ciddi dalgalar var. Koylarda bile tutunmak zincirle bile mümkün değil. Ama orada konaklayarak, küçük bir tane koyun içerisinde kalarak en iyi şarap kesinlikle Şarköy.
Bu kadar yeri gördükten sonra en güzel deniz neresi diyorum sana?
Kaş! Kaş! Tek geçerim. Kesinlikle Kaş. Tek geçerim. <laughs>
En güzel mangal yeri nerede vardı?
En güzel mangal yeri. Zor soru. Mangal, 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 mangal. Düşünüyorum mangal, mangal. Her yerde yaptık ama mangal. Ya sanırım denizin içi. Bence denizin içinde en güzel mangal denizin içinde yapılıyor.
En böyle kazık, en böyle pahalı yer.
Side abi. Böyle bir şey olamaz. Ya mesela tüm Marmara, Ege, Akdeniz'i gezdiğinde geriye şey kalıyor işte. Abi en uçlarda bulunan bir tane Side diye bir yer var. Hayvan gibi geçiriyorlar. Yani yesen de geçiriyorlar, yemesen de geçiriyorlar.
Peki en güzel balığı nerede yedik biz?
Çeşme. Çeşme'deki rıhtım inanılmaz bir rüzgar. Oradaki yat limanı, yat limanının hemen kenarındaki balık restoran inanılmaz güzeldi. Tuzla balık yapmıştık, hatırlar mısın?
Evet hatırlıyorum. Tadı çok güzeldi.
Harikaydı tuzla balık, çok güzeldi.
Peki en güzel Eğlence hayatı nerede vardı?
Marmaris Yat Limanı ve çevresindeki gece hayatı. Kesinlikle tek geçerim. Marmaris, hatırlıyor musun? <laughs> Tekneden çıkar çıkmaz böyle aşağı doğru iniyorsun. Barlar sokağının içindesin. İnanılmaz bir yer.
En güzel tatlı nerede vardı?
Muş. Kesinlikle Muş. Diyarbakır burma tatlısı ve Muş. Muş'un tereyağlıları çok güzel ama Diyarbakır'ın burma tatlısı, o burma kadayıf efsanedir yani. Tek geçerim.
En güzel lokum.
Lokum, Kastamonu. Araç ilçesi, o Hatice teyzenin bulunduğu, kendi eliyle yaptığı o Safranbolu lokumları. İnanılmaz lezzetli. Bayılıyorum onlara. Çok seviyorum.
Peki en ucuz alkol tükettiğiniz yer neresiydi?
En ucuz alkol tükettiğimiz yer. En ucuz. Kıbrıs. Kıbrıs'taydı. Ha, hatırlıyorum. Kıbrıs. Bu işte Karpaz bölgesi. Şimdi İsrail birazcık oralarda falan liman liman yapıyor ama Kıbrıs'ta alkol her şeyden ucuz. İnanılmaz ucuz. Nasıl anlatayım sana? Su alacaksın, bir benzin alacaksın diyelim ki orada hep bütün araçlar Mercedes ama sol tarafa geçiyorsun, işte araba kullanıyorsun ki orada direksiyonlar ters tarafta ama en ucuz alkol bir yerden bir şey satın alırken su mu içeceğim, alkol mü içeceğim? Hakikaten karıştırıyorsun. En ucuz alkol kesinlikle Kıbrıs. Tek geçerim yani.
Peki Kıbrıs'tan o zaman derin dalgalara doğru yelken açıyorum. Denizdeki en önemli maceran neydi?
En önemli mi, en tehlikeli mi? Nasıl yani?
En önemli, en tehlikeli de diyebiliriz.
Vallahi mı? En tehlikeli.
Evet.
Bir gün kız kardeşim çocuklarıyla bize gelmişti. Tekneye gelmişlerdi. Hava günlük güneşlikti. Ama karşı tarafta yaklaşık bir işte karşı adanın bulunduğu lokasyonda şey vardı. Simsiyah bir hava vardı. Hiç unutmuyorum o günü. O gün çok kötüydü. Şey olmuştu. Hava birdenbire kararmıştı böyle. Karardıktan sonra da birdenbire böyle deniz yükselmişti. Bir anda fırtına çıkmıştı. Yani birkaç dakika en fazla ben o siyah bulutları gördükten 10-15 dakika sonra hava değişmişti. Ve inanılmaz yükselmişti, çıkmıştı vesaire falan. İnanılmaz bir gündü ama ne yaptık? Yani işte tekne ve deniz hayatında bu çok önemli bir konu. İşte yüzen halatla beraber karaya gidip kıçtan kara yapıp hemen çapanın uzunluğunu arttırarak gemiyi, yani tekneyi sabit bir şekilde tutarak o şekilde ilerletebilirsiniz. En önemli konu budur. Denizde her an, her şey, her saniye hızlı bir şekilde değişebilir. Çok uzatmayacağım.
Peki sana son soru, sonlandırıyorum videomuzu. Bu sene yaşadığın en komik olay neydi?
Bu sene. Bu sene mi özellikle?
Evet, bu sene.
Vallahi bu sene çok komik <laughs> olay yaşadım ama neydi?
Neydi?
Hatırlatsan hatırlat ya. Vallahi hatırlamıyorum. Bir sürü komik şey yaşadık.
Bir tane hav hav gelip bir şeyi kaçırmıştı.
Aa, bu seneki en komik olay. Kumsalın köpek, bir tane küçücük bir tanecik köpecik. Minnacık bir tanecik köpecik. Küçücük. Yavru bir köpek oynamak için kumsalın terliklerini çalmıştı. O olmuştu, çok gülmüştüm. Ama biz nasıl günlerce onun terliğini aramıştık ama sonunda bulmuştuk. Helal paraymış, çok şükür. Bu nasıl bulmuştuk? Bulunca sen çok mutlu olmuştun. Ona da ayrıyetten mutlu olmuştum.
Çok mutluyum.
<laughs> İşte öyle.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Her şey için öpüyorum.
Sevgiler.